İstanbul'da kara para aklama soruşturması kapsamında 5 kişi gözaltına alındı ve olayın sıcaklığı içinde Sezgin Baran Korkmaz'dan ilk paylaşım geldi. O da birazdan ekranlara yansıyacak. Sezgin Baran Korkmaz konuyla ilgili ilk açıklamasını yaptı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Kaçakçılık, Narkotik ve Ekonomik Suçlar Soruşturma Bürosu'nca suç işlemek amacıyla örgüt kurma, tefecilik ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına ilişkin yürütülen soruşturmada Sezgin Baran Korkmaz, Cihan Ekşioğlu, Çağlar Şendil, Melike Yüksel, Sinan Görkem Gökçe, Şaban Kayıkçı ve Alpan Keskin hakkında gözaltı kararı verildi. Yapılan operasyonlarda Cihan Ekşioğlu, Şaban Kayıkçı, Çağlar Şendil, Melike Yüksel ve Sinan Görkem gözaltına alındı. Peki Sezgin Baran Korkmaz ismini nereden hatırlıyoruz? Sezgin Baran Korkmaz kimdir? Birazdan tüm detayları Akın Aydın paylaşacak. Konuyla ilgili çok önemli bir araştırma yaptı. Geçtiğimiz programlarda da Sezgin Baran Korkmaz'ın kimliği üzerine önemli paylaşımlar yapmıştı. Hazırsa Bora, senden rica edeyim, Sezgin Baran Korkmaz'ın bugün X hesabından yapmış olduğu o paylaşımı da aktaralım. Sonra sözü Akın Aydın'a bırakayım. Hazırsa verelim arkadaşlar vole. Evet. Sezgin Baran Korkmaz X hesabından bir paylaşım yaptı konuyla ilgili. Kıymetli dostlarım, 6 yıl önceki bir gayrimenkul satın alımıyla alakalı bir soruşturma. Bu soruşturmanın öncesinde yaşanan her şeyi detaylı bir şekilde tüm detaylarıyla yarın kamuyla paylaşacağım. Şüpheniz olmasın, sabırla beklemenizi tavsiye ediyorum. Arayan, soran, mesaj atan, geçmiş olsun dileklerini ileten herkese çok teşekkür ediyorum dedi. Kamuyla paylaşacakmış. Onu da altını çizelim.